Arnavutluk'tan göçen ve ülkemizde yaşayan büyüklerimizi ve Arnavutluk göçmeni bütün yurttaşlarımızı, izleyenlerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Onlardan biri bir anne, Pembe anne, Pembe Hızlı. O da İstanbul'da yaşıyor ve memlekete esenlik dileklerinde bulunmuş efendim. Bir gün sandık siyaseti iktidara yarar. Ülke krizlerle boğuşurken halkın sorunlarına yanıt üreten siyasi bir öznenin yokluğu devam ediyor. Muhalefetin seçim ve ittifak tartışmalarına sıkışan gündemi en çok iktidar cenahının işine yarıyor. Yaşanan ekonomik krizle birlikte Erdoğan ve A K P'ye olan seçmen desteği tarihindeki en dip seviyeye geriledi. Bu, meclisteki muhalefet partilerini bugünden seçim kazanıldı rehavetine soktu. Kağıt üzerinde kurulan ittifakın ve mutabakatların yeterli olacağı algısı yaratıldı. A K P tüm devlet aygıtlarını elinde bulunduruyor ve bunları kendi çıkarı için kullanmakta tereddüt etmiyor. Merkez Bankası gibi enstrümanlarla attığı adımlara eklenen birkaç asgari ücret düzenlemesi bile muhalefeti hareketsiz bıraktı. İktidar bu yoldan ilerleyecektir. Türkiye'nin seçime normal koşullarda gitmeyeceği açık. H D P kapatma davasından sokağa yönelik tehdit açıklamalarına kadar sıkıntılı bir seçim süreci var. Koşulları belirsiz bir seçim anına odaklanmış ittifak tartışmaları toplumun dikkatini de yanlış bir yere odaklayacaktır. dört. Meclisteki muhalefet partileri topluma krize karşı çıkış olabilecek bir politik, politik alternatif sunmaktan yoksun vaziyette. Bu durum ana muhalefetin belli bir sınırda kalmasına neden oluyor. Bu sınırın aşılması kapsamlı ve radikal bir değişim programıyla gerçekleşebilir. Türkiye bir yandan tarikatların karanlığı, diğer yandan piyasacı politikaların yarattığı yoksullukla sarılmış bir ülke. Buradan çıkış sistemle uzlaşmayı öne alan bir anlayışla değil, toplumun açığa çıkmaya başlamış taleplerinin taşıyıcı olabilecek bir siyasette mümkün diyor. Yani şu demek, biraz evvel söyledim ya, işte Hasan Bey ve Mustafa Bey kardeşlerim, birisi de beni eleştiriyordu. İsim tartışmak boş, nafile, gereksiz. İktidarın istediği bu. Hayır. İktidar medyasına bakarsanız gazete ve televizyonlarına sürekli o mu aday, bu mu aday? Hadi adayını açıkla. Hayır, burada bir tuzak var. Hayır. Aday meselesi değil. Kişiselleştirmeyeceğiz meseleyi. Tıpkı iktidar Erdoğan meselesi olmadığı gibi. Sistemi konuşmanız gerekiyor. Vatandaşın sorunu var mı? Peki bu soruna ilişkin çözüm var mı? Sizin bu konuda atacağınız adımlar nelerdir? Bize bunları anlatmanız gerekiyor. Muhalefet işte bunu yapacak ve nasıl bir Türkiye hayali kurduklarını ve bu hayali nasıl gerçekleştireceklerini bizlere, yani biz sade, sıradan vatandaşa anlatmaları ve bizleri ikna etmeleri gerekiyor. Mesela, mesela bakın açık söyleyeyim. Son seçimle birlikte gelen belediye başkanları işlerini doğru yapıyorlar.
Şunu yapıyorlar. Böyle çılgın çılgın proje. Hayır öyle değil. Öyle bir zamanda değiliz. Betona. Hayır öyle bir zamanda da değiliz. Halka doğrudan ulaşacak, doğrudan vatandaşa dokunacak, onun yeme, içme, barınma, okul, sağlık gibi giderlerine, üretim, tohum, gübre, böylesine ihtiyaçlarına yönelik belediyelerin çalışmaları. En önemlisi budur.
Belediyeler ürettiği projelerle vatandaşa dokunmaya devam ediyor. Öğrencileri ve velileri sevindiren haber İzmir ve Antalya'dan geldi. Esenyurt sanatseverleri buluşturdu. Küçükçekmece ise son projesiyle önce kadın dedi. Küçükçekmece Belediyesi hijyenik ped lüks değil temel ihtiyaçtır diyerek ilçedeki ihtiyaç sahibi kadınlara ped dağıtımına başladı. Hedef ihtiyaç sahipleri öncelenerek on bin kadına ulaşmak. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, kentteki üniversite öğrencilerinin barınma sorununu çözmek için içinde kütüphane, sanat atölyesi, konferans ve spor salonunun da bulunacağı bir öğrenci yurdu yapacaklarını açıkladı. Belediye dönem başında İzmir'de barınma sorunu yaşayan üç yüzün üzerinde üniversiteli öğrenci için barınma desteği vermeye başlamıştı. Antalya'da ise yurt tadilatı bitti, öğrenciler kalıcı adreslerine yerleşti. Ders yılı başlarken kiraların yüksek, yurtların yetersiz olması nedeniyle geçici barınma noktalarına yerleştirilmişlerdi.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek böyle bir öğrencilere yurt imkanı sağlamış. Buna internet üzerinden başvuru yaptık ve e, hakkımız geldi.
Şu anda yeni yurdumuza geçtik. Çok mutluyuz. Güzel ağırladılar. Her şey tam. Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi hemen harekete geçti, üç bina kiraladı. üç bloktan oluşan kız ve erkek öğrenci yurdu tadilata alındı. Çalışmaların tamamlanmasının ardından öğrenciler kalıcı adreslerine taşındı. İstanbul'da ise sanatseverler Esenyurt Belediyesi'nin Edebiyat ve Sanat Festivali'ne yoğun ilgi gösterdi hafta sonu. Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt, önümüzdeki yıllarda festivalimiz Türkiye'ye hitap edecek dedi. yirmi dört Ocak'a kadar sürecek festivale Nazan Kesal, Ercan Kesal, Ayşe Kulin, Erkan Can, Nazım Alpman, Müjdat Gezen, Türkan Şoray gibi pek çok ünlü sanatçının söyleşileri de gerçekleştirilecek.